Biz şimdi eşimle Decathlon'a geldik. Bakalım dışarıdaki çadırları görüyor musun? Çadır, kamp malzemeleri, işte ne var ne yok onlara bakmaya geldik. Çocukları oyun alanına çevirmiş ama şu dışarıdaki çadırlara bakalım mı önce? Benim çadır orada duruyor zaten bak.
Ama ben onu çok seviyorum ya. Şu çadır benim dediğim. Flash Black değil mi bu? Bu asla ısıyı geçirmiyor işte. Ee, bir de karanlık oluyor bu yatma yerleri. Şuralar yatma yerleri karanlık olduğu için çok şey yapamıyoruz ama bu orta alan oturma kısmı, işte eşyalarınızı depolama kısmı. Her şey için kullanabilirsiniz. Şuralar böyle cep, bakın. Elim giriyor. Bak bu cep kısımları çok güzel ya. Her şeyini koyabilirsin buraya. Önemli. Ne bileyim işte şarj aletlerin, te-, şeylerin, işte tarakların. Bak her yerinde kaç tane. Dört burada, dört orada. Çok güzel. Ne kadarmış bunun bu seneki fiyatı?
İçeride yazıyor.
Ha. Aa, otenteli. Bak bu da güzel. Bunun
Ama bunda depolama alanı yok.
aynen sadece yatak koyabilirsin. Bir şu köşe bir kısmı açık bırakacağım. Oraya ancak çan-, şey, çanta manta koyacağım. Her yeri sineklikti zaten, pencereleri falan. İster burayı kapatın. Şöyle. İster açın. Bunlar acaba şey geçiriyor mu? O geçirmez büyük ihtimal de bu geçirir sanki suyu. Bu şekilde de ön tarafında şöyle balkon gibi gölgeliği de var. Bu ya çadır. <laughs> Bunu görüyorum kamp yerlerinde falan, çok güzel oluyor. Kimisininki de bu ortadan olmuyor kapısı. Onun örneği var mı? Ha bak şu değil mi? Önden olan. Şeydeki kemerdekilerin de böyleydi sanki. Önden de. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Evet böyleydi. Bayan şuraya şey yapmıştı. Mutfak alanı yapmıştı. İşte kıyafetlerini falan koymuştu. Bu da mı Flash Black?
Evet, hepsi öyle şimdi.
Değil mi? Çok güzel ama. Bak nasıl. Hem geniş. Bayağı geniş ya içi. Dört kişi çok rahatlıkla kalır. Işık açmaya çalıştım ama açamadım. He. Kanolar. Bir kişilik. Burada da çadırlar var. Bak çadırların içinde yataklar. Ha yataklar. Hah, biz de buna bakacaktık. Bu şey olan mı? Çift kişilik olan mı?
Evet.
Bence güzel. Genişliği de iyi.
Buraya kim bakıyor?
Kamp sandalyeleri. Şunu böyle plaja çocuklarınızı falan içine koyup uyutmak için gölgelik, bak asla güneş geçirmeyen malzemeden yine bu tarz bir şey olabilir. Bebekler, çocukları olanlar için. Bu da daha büyük. İsterseniz içinde oturabilirsiniz. Ne kadarmış bunun fiyatı? iki bin beş yüz elli. Güzel. Ha bak bunlar burada. Şu en büyüğü olan. Bu biraz daha küçük. Normal iki kişilik mi diye geçiyor çadır. Çok çeşit var, çok.
Bu on beş bin olmuş dışarıdaki.
Benim istediğim.
Bu on beş bin olmuş. Bunun düz olanı on bin lira.
Hmm.
Şu işte. Aynı şekilde on bin bu flash black olanı, bu da yedi bin lira düz olanı.
Bu on beş bin olan şey Flash Black değil mi?
Yazıyor zaten bak burada.
Ama ben onu geçen sene de sekiz dokuz civarıydı sanki.
Öyleydi işte, iki katı olmuş.
Gölgelik diye geçiyormuş bak bunlar.
Bu işte çantası da var.
O kadar mı büyüklüğü? Bayağı büyükmüş ama. O büyük ya.
Tamam da bu yeterli işte, gayet.
Çok güzel. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şu ve yataklar.
Evet.
Yer de kaplamaz.
Şunu alacağım.
Hadi bakalım.
Şu yataklara bir bakalım da.
Evet, o yataklar. Böyle bazı insanlar var işte aylarca gidiyorlar, bir ay, işte üç hafta, iki ay. Bakın tam onlar için güzel bir ürün buldum ve tabii ki ben de bunu çok istiyorum. Çok güzel. Şöyle. Bunu böyle kuruyorsunuz mutfak alanınıza. Şurası ocak kısmınız. Yani buraya ocağınızı koyuyorsunuz. İşte küçük tüp, işte genelde kampçılar şey kullanıyorlar. Ee, böyle küçük tüplerle çalışan ocaklar var. Onlar kullanılıyor. Düz yani böyle. Bulursam size göstereceğim. Ee, o için çok ideal bir şey. Ve buralarda böyle bakın raf. İşte ne bileyim yemek malzemeleriniz, kabınız, kacağınız, baharatlarınız, tabaklarınız, her şey için muhteşem bir şey. Aslında hani sürekli kamp yapan birisi için hiç de pahalı değil. Fiyatını da hemen gösteriyorum. dört bin dört yüz elli T L. Ama bir kamp, uzun kamp yapanlar için lazım bence.
Şunlar kamp masaları. Böyle katlı ama açılıyor. Yalnız şuna ben bayıldım.
Bu çok iyi ya.
Yani resmen bayıldım.
Bunun şu mu?
Sanırım. Evet bak.
Evet bu işte.
Bence hani uzun süreli gidip kalıyor ya insanlar.
Hmm.
Çok iyi yani. Şu ocak alanı çok güzel. Normal zamanda tezgah kullan. Şuraya kabını kacağını kullan. Şuraya yani yemek malzemelerin her şeyini alır. Ay.
Güzel.
Çok güzel. Hani öyle şeyi de iyi. Fiyatı da benim hoşuma gitti. Ocaklar vardı. Onlar nerede?
Şu da çok iyi bak. Şu sandalye. O da yemek, yemek falan mı?
Ha, onlar. Evet evet bak ben benim sana dediğim işte bunlar. Bak masası da çok güzel. Katlanır.
O köy hanım.
Masalar da şunlar. Oo, hem de nasıl. <laughs> Çok güzel. Rahat değil mi sandalyelerde?
Rahat rahat.
Benim dediklerim bunlar işte sana.
Bunun takımı hangisi? Şu.
Galiba. Sandalyeler içinde mi?
Hmm.
Aa,
İşte böyle takımı.
çok pratik. Dört sandalyesi var, tam bizlik.
Bak bunu al, bunu al. Bak, bak bagajda yer mi kalıyor? Hiçbir şey olmuyor.
Bir de çadır.
Bir de çadırı koyacaksın, geri kalanı ıvır zıvır.
Ondan sonra da iki tane de şu yataktan tamam.
Hmm.
Al sana mis gibi tatil.
Tabii canım, şu büyük büyük bunları al. Zaten gittiğin yerde veriyorlar, hadi vermezlerse diye kullan.
Yani hani şey, kamp alanlarına gitmediğin zaman da kendi başına daha sessiz sakin yerlerde on numara beş yıldız. Sağlam değil mi? Gayet güzel.
Yok yok, sağlam sağlam güzel.
Çok güzel hem de.
Dünya kadar yemek yersin yani.
Ben bunda mı gördüm? Ha yok, şu diğerinde gör. Altında bir de.
Ha, bir takım kalmış zaten.
Evet. Bayağı demek ki tutuluyor ama. Çünkü sandalyeleri de var. Fiyatı nerede? Görebildin mi?
Ha, fiyatı mı?
Ben göremiyorum.
Onu yazmış, ona yazmışlar, buna yazmışlar da.
Şurada var mı? Ben
Hayır hayır.
tam onunkini demiyorum. Onu.
Ha onun mu? Onun fiyatı yok.
Ha, o yok.
Yani vardır da düşmüş galiba ya da başka bir yere koymuşlardır.
Muhakkak. Tabii Decathlon'da sadece kamp malzemeleri yok. Böyle spor malzemeleri de var. Toplar, işte spor ayakkabıları, eldivenler, işte tişörtler. Burada basket topları var mesela. Spor ayakkabıların güzelliğine bakın.
Bisikletçi kaskları çok güzelmiş. Bakayım bir tak. Onun rengini ben sevdim. Güzel oldu. Gözlüklere bak. Bunlar bisikletçi eldivenleri. Bunlar da bisikletçi gözlükleri. Şunlar şey değil mi? Bisiklet ot şeyi. Oturak kılıfları gibi. Evet, aynen. Oo, amma da çok motoru var. Rengarenk. yüz yetmiş liraymış şu renkliler. Şu şeffaflar iki yüz yetmiş, iki yüz kırk. Değişiyor fiyatlar. Dediğim gibi bakın sporla alakalı her şey var. Bandanaları gördünüz mü? Böyle hani, e, motorcular genelde bunları kullanıyor. Patenler. Ay rengarenk çok tatlı. Arkadaş da almış kızına. Onunki de kırmızılı falan böyle. Ay çok güzelsiniz ya. Bayılıyorum çocuklar böyle paten falan kaydığında. Yalnız bisikletler olay. Şuna bak. yirmi beş bin. Şimdi yüzücü maskelerinin olduğu yere geldik. Bunlardan var bende. Şöyle. Bu şekilde. Şu tepesinde hava alma yeri var işte. Şöyle yine asayım da ben. Bunu ben bayağı uzun zaman oldu. yüz küsür liraya falan almıştım. Şimdi fiyata bir bakın. yedi yüz doksan, dokuz yüz küsür. Tam yüz maskesi. Gerçekten benim gibi böyle ağzınıza yüzünüze su kaçmasından korkuyorsanız denizde bunu rahatlıkla tercih edin ve ben çok rahat suyun altına da bakıyorum.
Şunu alalım.
Ozan gözlük diyordu onun.
Tamam, o hep beraber gelmemiz lazım buraya.
Değil mi? Baktım sen gözlük fiyatlarına. Palete ihtiyacınız yok. Paletleriniz var. Nasıl? Ama güzelmiş o. Hiç şeyi takmadan suratına oturdu direkt. Arkayı takmadan suratına oturdu.
Large.
Aa, çok güzel. Yüzüme gözüme su kaçtı demek. Gerçi onun tam yüz maskesi var ama işte takmıyor.
Bu, bu burun için de çok iyi.
Onun da şundan var ama kendi takmıyor.
Ama bunlar çok iyi ya. Gel bakalım.
Bunu takmak daha hoşuna gidiyor.
Aa, kepçe.
Bak.
Uzuyor değil mi?
Bu mu? Bu herhalde teleskopik değil ya.
Yok, uzamıyor sanki.
Değil. Şu.
Kova olanı değil mi bu?
Hmm.
Ama çok mantıklı değil mi? Bunu her gittiğin yerde her şekilde kullan.
Hmm.
Arabada dursun mesela. Araba yıkarken bile sana gayet on numara olur. Fiyatı neymiş? dört yüz doksan beş. Bak şu benim aldığım gibi ama bu da kova. Yine küçük kova. Şu boneden aldım bir tane. Yüzücü bonesi. Yüzücü maskesiyle iyi oluyor çünkü. Dışarıda gördüğümüz büyük kanonun fiyatını gösteriyorum şimdi. Hazır olun. İşte bu. Şu üç kişilik olan çantası bu. Şu dört kişilik ama bayağı bir büyük. Decathlon gezisi bitti. Eve geldik. Şöyle yapayım. Hı. Yok arkadaş, bu ışık illa bir yerden gelecek. Şekerpınar'ından getirdiğim sudan yapıyorum çayımı. Hı. Çay koyuyorum şimdi de. Nasıl, gözlük yakıştı mı? Gitmeden mutfağımı pırıl pırıl ettim. Tertemiz her yer. Çamaşır suyuyla bir güzel sildim her yeri. Decathlon'da çok güzel şeyler vardı. Ama işte şu an biraz şey, biz bakalım ilerleyen günlerde İnşallah. Aa, bu da oturmadı tam bak. Hadi. Tövbe estağfurullah. Hı. Tamam. Hadi bakalım çayımızı koyalım. Ondan sonra bardakları hazırlayalım. Şunu çıkarayım Ya. Gelen yorumlara bakıyordum da. Gözlük ondan var. Evet. Geçen çok güzel çay bardakları gördüm de. Sonradan vazgeçtim. Çok pahalı. Ama klasik çay bardağının suyu mu çıktı? Hadi bakalım. Bunu da koyduk. Çekirdek vardı. Çekirdek koyayım. Benim şu çekirdeği çok güzel oluyor. Simba. Bak. Çok güzel oluyor. Hı. Şu kaseleri de iyi ki de almışım yıllar önce. Bir tanesinde başka bir şey var. Şimdi bakayım. Ha. Eşim gelmiş. Şunda da fıstık vardı az bir şey. Bulaşıkları elde yıkadım. Şu ablamın verdiği kabak lifiyle yıkıyorum. Çok da güzel oluyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ne oldu? Ses geldi de ona çıktılar, baktılar herhalde.
Hı. Hazır şimdi burada. Şöyle. Çok susadım. Ay. Çay kaynayana kadar içeriye gideyim ben. Şu mutfağımı da toparlayıp yatayım. Bulaşıkları da makineye yerleştirelim şu tarafa. Şöyle. Hı. Hmm, bu çekirdek kalmış. Çekirdek şeyini ne yaptım ben? Yorulduk. Sabah kalkacağız gene. Allah'tan. Bu aralar öyle dışarıda bir işim gücüm yok ama yarın belki bir ara çıkabilirim, bilmiyorum, tam emin değilim. Çıkarsam zaten çekim yaparım. Bugün Decathlon'a gittik. Zaten size de gösterdim. Çok güzeldi ya. Yani malzemeler. O gösterdiğim çadırı ben istiyorum <laughs> epeydir. Ama bizim zaten büyük çadırımız var. Öyle değil, bizimki oda gibi. Geçen seneki videomu izleyenler hatırlar. Gölcük Kocaeli'de, e, Kocaeli Gölcük'te, Gölcük Kocaeli, Kocaeli Gölcük'te neydi? Yamaç Kamping'de kalmıştık. O videomu izleyenler bilirler çadırımızı.
Onu da geçen sene aldık. Yani beş gün orada kullandık. iki gün İzmir'de kullandık. Onun dışında başka da kullanmadık. Kullanmak nasip olmadı işte eşim evde olmadığı için. O ama Decathlon'daki çadır var ya, o ömürlük. Hani ondan alın, hiçbir şey olmaz. Daha güzel çadırlar var tabii ki de. Mesela bizim bir tane yine izlediğimiz YouTube kanalı var, Atik Ailesi. Aman ne çadırlar var, ne çadırlar var, ne malzemeler var onlarda. Hani bu Decathlon'da baktıklarımız gerçekten hiçbir şey. Çekirdeğin kutusunu kaldır, şeyini kaldırmışım şimdi. Şu çekirdeği şuna koyacağım. Nerede bunun kutusu? Açılışı, açılış yeri. Heh. Şöyle. Hiç kaldırdım şimdi ötekin şeyi. Tekrardan bozmak istemedim. Hı. Şu tepsiyi de bir yıkayayım. Ama ben en çok o masayla şeye çok bayıldım. Hmm, neydi onun adı? Piknik masası, tabureleri, bir de o mutfak. İşte ocak ve tezgah. Altında da şeyi var ya tezgahın. Ona bayıldım. Bak ben onu ilk kez görüyorum mesela. O kadar kampçı falan izliyoruz. Hiç öyle bir şey yoktu. Ona bayıldım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bu videoyu da burada kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun çiçeklerim, sümbüllerim, lalelerim. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.